Evet, merhaba. Hamburger köftesinin nasıl yapıldığına dair sorular geliyor. Ben tabi burada size hamburger köftesi yapmayacağım. Ama nasıl yapıldığını anlatacağım. Piyasada bu işler nasıl oluyor onu söyleyeceğim. Siz de ona göre kendinize istediğiniz lezzette bir hamburger köftesi yapabilirsiniz. Hamburger köftesinden beklediğimiz şeyler var bizim. Birincisi çok sıkı olmaması, yani İnegöl köftesi gibi bir kıvamda olmaması, lezzetli olması elbette bekliyoruz. İçerisine çok fazla bir şey koymuyoruz bu nedenle. Ben nasıl yapıyorum onu söyleyeyim size. Ben kıymamı kendim çekiyorum. Kasapta çektirmiyorum ya da markette çektirmiyorum. Çünkü orada çektirirsem yoğurmam gerekiyor. Ben alıyorum kuşbaşı etimi. Peki nereden? Hayvanın neresinden kullanıyoruz? Hamburger köftesi yaparken genellikle hayvanın, dananın but ve ön kolu kullanılır. Ön kol yağlıdır ve daha yağlıdır daha doğrusu ve lezzetlidir. E, but da elbette ki çoğu zaman kıymada kullandığımız sert bir et, yani daha çok kıymaya kullandığımız bir et. O yüzden dana but ve ön kol, ön kol kullanılır. Kimi yerlerde bunun içerisine e, çok az miktarda e, kuzu ya da koyun kıyması da katılır. Yağ oranı önemli. yüzde yirmi ile yüzde otuz civarında bir yağ en azından e, hamburger köftesinde idealdir. Bazı dükkanlar tereyağı katarlar içerisine ya da iç yağ ya da gömlek yağı katarlar, bunu tercih ederler. Bu elbette ki pişirirken yağlılık ve içinin tabii ki sulu kalmasına yardımcı olur. Ancak porsiyondan kaybetmenize neden olur. Yani yüz elli gramlık bir köfteyi ızgaraya koyduğunuzda alacağınız köfte yüz yirmi gram olur. İyice küçülür. Yağ miktarı dediğim gibi önemli ama ben gömlek yağı ya da iç yağ koymayı tercih etmiyorum. Çok koymak isterseniz tereyağı koyabilirsiniz. Peki bu nasıl olabilir? bir kilogram üzerinden gidecek olursak bir kilogram dana buta, pardon yarım kilogram dana buta yarım kilogram ön kol katabilirsiniz. Bunun içerisine elli gram kadar tereyağı atabilirsiniz eğer lezzetli olsun istiyorsanız. on on iki gram civarında tuz kullanabilirsiniz. Karabiber atmak isteyebilirsiniz. Ben seviyorum, atıyorum ama bunun dışında bir baharat koymuyoruz. Galeta unu koymuyoruz. Yumurta kesinlikle koymuyoruz. Zaten işletmeler koyamazlar çünkü testlerde tağşiş çıkar. Yani içinde kanatlı eti varmış e, durumuyla karşı karşıya kalırlar. O yüzden e, koyulmaz. Yapılacak şey şudur. Kuşbaşı eti alıyoruz ve tuzluyoruz. Ya da ne baharat atacaksak onu da atıyoruz. Harmanladıktan sonra kıyma makinesinden geçiriyoruz. Ve kıyma makinesinden geçirdikten sonra bunu kesinlikle yoğurmuyoruz.
Sadece köfte şekli veriyoruz. Bunu bir kalıpla yapabilirsiniz isterseniz. Ee, evde en kolay bulabileceğiniz kalıp e, konserve kapağıdır. Konserve kapağının iç kısmına streç film koyarsınız. Köftenizi üstüne koyar. Düz bir şeyle bastığınızda zaten hamburger köftesi alırsınız şekil olarak. Hamburger köftesini çok yoğurmamak önemlidir. Ee, İçinde de tuz olduğu için ne kadar yoğurursanız hamburgeriniz o kadar sıkılaşacaktır. Çünkü tuzun e, etin içinde yapıştırıcı olarak görev gördüğünü biliyoruz. Böyle bir görevi var. O yüzden ne kadar çok yoğurursanız hamburgeriniz, etiniz de o kadar sıkı olacak. Ben o yüzden işte kasapta ya da markette kıyma çektirmiyorum. Kendim çekiyorum. Hazır alınmış kıymaya tuzu, baharatı atıp uzun süre yoğurmak size yumuşak değil, daha sakızımsı bir hamburger köftesi verecektir. Bunu isterseniz elle yaparsınız ya da daha kolay bir yolu var. Kıymayı çektiniz, olduğu gibi aldınız ve bir kere çekilecek kıyma, iki kere değil, bir kere çekilecek. İri taneli olmasını istiyoruz. O yüzden de sinirlerinden arınmış olması iyidir. Kıymayı alıyoruz, hiç uğraşmadan streç filme koyup rulo şeklinde sarıyoruz. Buzdolabına atıyoruz. altı saat, on iki saat ya da bir gün sonra takozlar halinde istediğiniz gramajda kesip kullanabilirsiniz. O köfte dağılmaz. Hamburger köftesinde temel olarak bunlara uyarsanız lezzetli bir hamburger köfteniz olur. Ekmek size kalmış. Benim kanalımda bir ekmek reçetesi var. Ee, onu uygulayabilirsiniz. Ama en son tekrar toparlayacak olursak kullandığınız et, yağ oranı ve pişirme derecesi. İyi pişmiş hamburger ben tavsiye etmiyorum hiçbir zaman. Eğer iyi pişmiş yapacaksanız da köftenizi kalın yapmayın. Çünkü bu kalınlıkta bir köftenin iyi pişmiş olabilmesi için on beş yirmi dakika ızgarada durması lazım ve bütün suyunu kaybeder. O yüzden iyi pişmiş istiyorsanız daha yassı, daha ince bir köfte kullanın, hızlı pişirin. Böylece en azından biraz daha sulu kalmasını sağlarsınız. Kalın köfteler, yani yüz elli gramlık, iki yüz iki yüz elli gramlık köftelerse orta pişmiş, en azından o şekilde yemek gerekir. Tekrar edeyim, e, aklınızda kalsın diye söylüyorum. Dana but, dana ön kol. Genellikle kullandığımız bunlar. Genellikle kimi yer gerdan eti de koyar. Gerdan eti çok lezzetlidir çünkü. E, tercih edebilirsiniz eğer istiyorsanız. Hayvanın pahalı etlerini kullanmanıza gerek yok. Yani antrikottan, bonfileden, kontrfileden tutup da e, şey yapmanıza gerek yok. E, hamburger köftesi yapmanıza gerek yok. Onları başka şekillerde tüketin.
Dana but, dana ön kol, istiyorsanız gerdan. yüzde yirmiden az yağlı olmaması gerekir. yüzde yirmi yüzde kırk arası bir yağ olsun. Çok istiyorsanız az miktarda, yani bir kilogram ete kırk gram elli gram kadar tereyağı koyabilirsiniz. O da lezzetli olur. Tuz on on iki gram civarında, isteğe göre değişir. Daha fazla değil ama hiçbir zaman yirmi gram konmaz. Ve birazcık ben tercih ediyorum karabiber. E içine şey koymalı mıyım acaba diye düşünenler var. Hani soğan koyayım mı, sarımsak koyayım mı? Size kalmış. Soğan sarımsak koyuyorsanız buzdolabında uzun süre saklayamazsınız. Derin dondurucuya da koymayın zaten. Soğan tozu ya da toz sarımsak kullanıyorsanız derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Bekledikçe soğan ve sarımsak, çünkü taze kullanıyorsanız tadını ve dokusunu bozacaktır. O yüzden benim size tavsiyem ya yapın taze tüketin ya da soğan sarımsak koymak istiyorsanız toz halini koyun. Evet, hamburger köftesiyle ilgili sanıyorum anlatacaklarım bu kadar. Yine sorularınız olursa mesajlardan haberleşiriz.